Bu okul 1945 yılında Kumlutarla köyünde Hasan Hüseyin Kırımoğlu diye bir ileri gelen şahsın imece usulüyle işte onun önderliğinde imece usulüyle yapılmıştır. E, iki köy burada e, bütün e, çocuklar okumuştur yani. İki köyün birleşiminde e, kurulan bir okuldur yani. Ben de burada okudum. E, nasıl diyeyim? E, güzel bir okulumuzdu yani. E, taş yapı şeyden de işte da güzel bir okulumuz ama işte zamanla suyun altında kaldı. İşte zaman zaman da böyle suyun altından çıkıyor. Diyorsun ya işte e, yıllar önce bak biz burada ne güzel anlarımız olmuştu işte. Şunlar şöyleydik, bunlar böyleydik işte. Başımızdan geçen şeyleri kendi kendine bir film şeridi gibi geçirip gidiyorsunuz işte. Genelde taş yapım sayılır yani böyle taşla şeyin betonun şeyinde sağlam bir yapım olmuş yani. Onun için şey yapıyor, devam ediyor işte kalıyor o şekilde yani. Şu anda hemen hemen şurada 100 metre kalmış ki bizim eski köy alanımız çıka. O kadar çekilmiş yani hesabını yapın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.